uygun bir şekilde tasarlanmıştır. Diğer yandan Kırgızlar dediğimizde ilk akıla gelen dünyanın en büyük destanı, yaklaşık bir milyona yakın satırlara sahip olan Manas Destanı'dır ve bu destan sadece Kırgız halkının değil, Türk dünyasının da bir gururudur. Çünkü bugün günümüze kadar bu e, destana e, eşdeğer e, başka destan yoktur. Bu sebeple de mutlaka biraz da e, Manas'tan bahsetmemiz önemli diye düşünüyorum. Ayrıca e, Türk dünyasının tarihini, Türk halklarının tarihini anlatırken e, Manas Destanı'ndaki bilgiler bize çok kaynaklar e, vermektedir ve diğer Türk halklarından da e, onların isimlerinden, onların hayat şartları ve tarihinden de söz ediliyor. Bu sebeple de e, sadece Kırgızların değil, Türk dünyasının e, destanıdır. E, bu destanı e, Manasçı dediğimiz kişiler tarafından e, günlerce, saatlerce yemeden, içmeden e, büyük bir yetenekle e, anlatan kişiler vardır. Onlara da biz Manasçı deriz. Onlardan biri de şu anda gördüğünüz gibi Sağınbay Orozbakov ve e, Sayakbay Karalayev. Ayrıca e, Çin Halk Cumhuriyeti'nde yaşayan Yusuf Mamay e, çok ünlü e, manasçılarımızdandır. Ayrıca bu üç ismin varyantları en yaygınlarıdır ve en uzunlarıdır. E, şu anda gördüğünüz görseldeki Yusuf Mamay'ın e, dördüncü nesil torunu ve e, kendisiyle geçen sene görüştük ve e, babasının, daha doğrusu dedesinin yazdığı Manas Destanı'nın devamını e, getirdi ve onlar hangileri? Manas, Manas'ın oğlu Semetey, Semetey'in oğlu Seytek, Seytek'in oğlu Alımsarık, Kenen Sarık şeklinde şu anda yirmi bir ciltten oluşan e, sekiz nesil e, yazıldı. Ayrıca e, Manas Destanı diğer destanlardan farklı olarak e, günümüzde de yazılmaya devam eden e, çok nadir özelliklere sahip bir destan ve e, Manas'ın aşağı yukarı bin yılı e, geçti ve e, Türk dünyası hakkında, Türk halkları hakkında bize onuncu asırlardan bu yana ki tüm tarihi olayları e, edebi dilde aktaran e, çok önemli bir kaynak.